Herkese merhabalar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, erişte işlerine başladık. Ee, hızlı hızlı erişte açıyoruz. Ee, vallahi böyle kısım kısım yapıyoruz. Ee, çok büyük hamur yoğurmak zor oluyor tabii. O yüzden böyle beş kilo beş kilo yapıyoruz. Ee, hamurları açmaya devam ediyoruz. Şimdi birazdan da kesme işlemine geçeceğiz. Hamurlarımız e, daha var. Oldukça fazla hamur yaptık bugün. Akşama da yine bir beş kilo daha yaparız. Evet, bezelerimizi hazırladık. Şimdi hamur açımına başlıyoruz. Hamurlarımız açılıyor. Şimdi annem açacak. Ben kurutup sereceğim. Evet, annem artık hızını alamıyor. İkili ikili açmaya başladı. <laughs> Bazen ikili ikili açılıyor. Bazen ikili ikili açıyor. Ee, çabuk şey olsun diye, işlerimiz çabuk hızlı hızlı olsun diye. Oklavamız da kalın. Güzel oluyor değil mi kalın oklavayla?
Evet. E, makarna oklavası kalın olur.
Bugün ilk kısım erişte yapımına başladık. Ee, herhalde üç kısım falan yaparız. üç kere falan yaparız bugün. Evet, erişteleri kesmeye başladık. Hepsini hazırladık. Yavaş yavaş kesiyoruz annemle birlikte. Bugün işimiz erişte. Vallahi gerçekten çok güzel oluyor erişteler. Anne şöyle sen eldiven var, bir karıştırsana. Gerçekten çok güzel oldu. Çok güzel görünüyor. Harika erişteler. Üretmeye, çalışmaya devam. Evet, yaptığımız eriştelerin hepsi burada. Eriştelerimizi kestik. Burada beklemeye aldık. Hepsinin kurumasını bekliyoruz. Mis gibi eriştelerimiz. Evet, içeride bir yandan eriştelerimiz açılırken, yapılırken bahçede de hummalı çalışmalar var. Evet, şimdi bu ocağımızın üstüne kaynak yapılıyor değil mi?
Evet. Ocağın, ocağın üstüne değil de yani burayı kapatacak böyle iki şey aldık.
Anlat bakalım hayatım.
Profiller aldık.
Hı hı.
Şimdi bu buzdolabı arkası teli. Ee, bu teli profillere kaynatacağız.
Tamam.
Bunu da üstüne koyacağız.
İstediğimiz zaman kaldıracağız yani, değil mi?
İstediğimiz zaman kaldıracağız. Burada ateşi yakacağız. Artık biberlerin güzelce közlenecek yani.
Bir kısmını kuzine de közledik. Birkaç tepsi baktık bizi çok uğraştırıyor ve geç oluyor. Ateş yaktık. E, küçük mangal telimiz var. Onun üstünde közledik. E, o da biraz küçük olduğu için o da haliyle uğraştırdı.
Çok uğraştırdı.
Ama şimdi
Bak şuradaki demirleri de gör. Onlarla başka bir ocak yapacağım şimdi.
şunlarla mı?
Evet.
Hmm, anladım.
Ondaki ocak var ya, şahane olacak. Gece gündüz yanacak o ocak.
Hadi bakalım.
Değil mi Mustafa abi?
Vallahi herhalde yanar.
Odun bol.
Şuraya şunu tutturmam lazım.
Çok güzelmiş yalnız bu. Harika közlenir üstünde.
Tabii.
Yavaş yavaş bahçede düzenimizi alıyoruz. Ee, önümüzdeki yaza güzel bir düzenlemeler yapacağız. İşimizi kolaylaştıracak ve işlerimizi pratik bir şekilde halledecek düzenlemeler yapıyoruz. Bir yandan da burada size fasulyeleri göstermek istiyorum. Oturak fasulyelerimiz çok güzel oldu. Geliştiler. Hatta üzerinde fasulye var. Çabucak büyüdüler. Heh. Tazecik fasulyelerimiz.
Domatesler bile çiçek açıyor tekrardan ya.
Evet, domatesin üzerinde bir çiçek var. Anlatamam size. Havalar çok güzel gitti çünkü. Domatesin çiçekleri. Burada bir kısım. Ama verir mi tabii, ama verir mi tabii bilemiyoruz. Çok çiçek var. Çeri domatesler bile o kadar çok çiçek açmış ki üstünde. Şu kısımdaki çeri domateslerde bile bir sürü şey var.
Sen, sen asıl olayı bilmiyorsun. Gel.
Neymiş?
Gel şuradan gel.
Geleyim.
Bitkilere basmadan.
Geldim.
Evet.
Aa, sırıklar da vermiş. Ay, ben bunları görmemiştim.
Olur mu olmaz mı diyordun. Ben dedim ki olur. Yaparım ben.
<laughs> Ne güzel olmuş. Evet, börülceler de yine kırmızı biberlerin üstünde de var. Oo. Akşam üzeri yine bir posta daha börülce toplayalım. Ben bamya topladım sabah. Akşam üzerine yine büyürler. Evet, böcek geldi elime. Bu kokan böceklerden <laughs> gider misin canım?
Harika börülceler. Ay ay ay. Bunda da böcek var. Neden geldiniz ya börülcenin üstüne? Çiçek çok var börülcede. Tekrar çiçek açtı. Burada da e, budadığımız, budayıp kopardığımız e, kırmızı biberler vardı biliyorsunuz. Astık onları, böyle budama işlemi yaptık bunlara. Yeniden şu an çiçekteler. Daha fazla verim verecek diye düşünüyorum. Biberlerimiz hala dökmeye devam ediyor. Bunlarla menemenlik yapacağız tekrar. Bu tatlı biber bunlar. Bir sürü var üstünde. Menemenlikler hazırlanacak. Yarın toplayacağız onları. Burada maydanozlarımız çıktı.
Ver bana. Ver bana.
Bu tarafta dereotları bayağı bir büyüdü. Burada da roka var. Roka ekmiştik, roka, roka tohumu. Burada da kaynak yapılıyor.
Kaynağa bakarsan gözlerin kıpkırmızı olur canım.
Ben bakmıyorum. Şey, şu kamerayı denk getiriyorum ışık çıkan yere.
Ne yapıyorsun lan?
Nasıl ne yapıyorsun lan?
Bırak şunu ulan.
<laughs> Yandım yandım. <laughs> Ne yapıyorsun lan ya?
<laughs>
<laughs>
İş güvenliği önemli. Mustafa abi eldivenleri takmış. Sen de giysene.
Ben de tabii. Yiyeceğim şimdi.
Heh, tamam. Şimdi şeye.
Bunu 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 geri profil koyacağız aynen.
Heh, o gerekmez. Şimdi altına şey koyacağım ya. Profil koyacağım ya. Tabii.
Hmm, yapıştı hepsi.
Şunları sökelim ama değil mi abi?
Kaynadı.
Şunları sökmemiz lazım.
Onları sökeceğiz, sökeceğiz.
Tamam.
Dur. Dur, dur, dur.
Bu başka bir şey lazım olur yine Mustafa abi.
Evet, bunlar güzel ya.
Somunlar güzel evet. Allah. Senin oradan sağlam bir şekilde tutman lazım.
Hı hı.
Düz düz artık abi düzeldi. Bunu böyle ağaca böyle sıkıştırsak, iki dalını da gerdirsek daha güzel olmaz mı?
Aynen, az önce bayağı yamuktu değil mi?
Ha öyle.
Neyi?
İşte bunu. Ha.
<laughs>
Aynen böyle. Yani keserle isterse böyle daha mantıklı.
<laughs> Aynen, daha mantıklı.
Ya Mustafa abi.
Zeki çocuk ya.
<laughs>
<laughs>
Deminki demire de aynı işlemi uyguladım Mustafa abi de.
Ha?
Evet.
Yani benim bulduğum fikir falan değil yani. Yoksa ben keserle,
<laughs>
Ya.
keserle onu sabaha kadar vurur, düzeltmeye çalışıyordum. Mustafa abi de eski eski
Çok da mütevazidir.
Çok.
<laughs>
eski eski ustalardan. Yani torna ustası kendisi. Tabii emekli olmuş artık.
Emeklinin emeklisi olmuş.
Emekliliğin de emeklisi olmuş, evet.
Tabii emekliliğin tadını çıkarıyor şimdi. Bayağı yamuktu bu demirler ama şimdi vallahi dümdüz oldu.
Ağaç taktiğini verdikten sonra
Tabii hemen fikri üstüne aldın.
severim.
Ne geçiyor şimdi?
Mustafa abi tornacı bilmez mi demiri ne işlemlerden geçeceğini, neler yapacağını?
Yani.
Biz de öğreniyoruz.
Ben gideceğim dedim, bir tane ızgara alacağım dedim Mustafa abi. İşte böyle fikir alışverişi yapıyoruz. Sen dedi ne ızgarası alacaksın dedi. Ya dedim biber közlemek için büyük bir şey lazım bana dedi. Dedi acele etme dedi, sabah olsun dedi ayarlarım ben. Ne ayarlayacak diye bekliyordum. Hemen dedi bir tane buzdolabı dedi arkasında dedi buluyoruz.
Çok güzel ızgara ya gerçekten.
İki tane de profil, profil de alıyoruz. Ben de onu kaynatıyorum, al sana dedi ızgara.
Tabii.
Şu kadarcık, bak şu kadarcık ızgaralara altı yüz lira para istiyorlar.
Izgaranın alası.
Sadece üstü ve altı yok.
Hadi ya.
Evet. altı yüz altı yüz elli lira. Şu kadar ya, şu kadar.
Küçücük.
Demiri de oluyor ya üstlerinde, sadece onlara.
Hı hı.
Biraz daha oldu.
Ha.
Biz hepsini üç yüz liraya mal ettik değil mi Mustafa abi?
Evet.
Ekstra o demirler de içinde.
Yani.
Şunu küçükler.
Ya o demirlerle ayrı bir ocak olacak şimdi.
Hadi bakalım.
Sen bile şaşıracaksın neler olacak şimdi ama.
Hadi bakalım.
Şimdi
Çok güzel bir şey bu. Çok güzel közlenir bunun üstünde.
doksan doksan santim. Burası zaten o kadar herhalde. Evet, iki tane doksan kesersek olur. Ya, bir dakika. doksan bir keseyim.
Yok.
Aa, keşke denk gelseydi.
Kurtarım.
Ya.
Tamam. Hı?
Bir dakika. Aynen.
Tamam, çok.
Onları da yanlarına yaparız.
Evet. Orasını yapacağız. Evet. Şimdi şöyle.
Ne ara girdiniz taşlar içine abi? Biraz böyle uzun bırakalım mı abi bunu? Bunları.
Orasını mı bırakalım?
Tabii oraları kestik artık zaten doksan santim ya.
Evet ya, keşke burasını bırak ama burası zaten uzun ya.
Evet. Hayır, buralardan böyle tutmak için, kaldırmak için.
Kaldırmak için şey yapacağız ya şuraya veya buraya.
Ne yapacağız?
Kol yapacağız ya.
Kol yapacağız mı?
Ee, Allah Allah.
Kol yapacakmış.
Şunu ben bir kaynatayım şöyle.
Ben de bir içeri bir dışarı. Bir içeri giriyorum bir dışarı çıkıyorum. Oldu mu?
Eee, Allah.
Ay çok güzel olmuş. Gerçekten harika.
Aynen.
Hı. Hı.
Hı.
Tam. Tam oldu.
Tak bakalım usta.
Fazla deldirme böyle çok sıklıkla. Evet.
Hani buradan bir şey gözükmüyor ya.
Bunlar biraz zor görünüyor. Yaptığı zaman görünüyor. Hı.
Bakacağım ya.
Yok yok.
Bakma bakma.
Fazla yapma, fazla yapma deli.
Gözüne tut.
Biraz yak, bırak hemen. Kaldır. Biraz daha.
Ya tutsana gözüne. Bak ya.
Yüzünü kapa.
Kapat kapat. Ben kamerayı tam gözümün ortasına aldım.
Tamam, biraz da öbür tarafa.
Bakmıyorum. E, şimdi kaynak işini Aydın ele aldı. Kaynak öğreniyor. Hiç denememiştin değil mi daha önce?
Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
Bayağı güzel yaptın yani.
Meslek önemli.
Abi göreyim. Benim için yeterli.
O kadar.
Aynen.
Bazı insanlarda şey var, öyle bir anlayış var.
Değil mi? Meslek gerçekten çok güzel bir şey ya. Meslek o kadar önemli bir şey ki.
Şimdi ne yapıyoruz?
Bu iyi kullandı.
Usta buyur.
Heh.
Buyur usta. <laughs>
Şapkayı al.
Evet, bitti. Şimdi bir tane böyle bir demir var. Ondan bir tane daha bulabilirsek sanki içerilerde bir şeyler vardı ya, değil mi? Küçük küçük.
Bakacağım şimdi.
İki tarafına sap yapacağız.
Buldun mu?
Öyle ince yok.
İnce olmasın ya.
Evet arkadaşlar geldik. Biberlerimiz toplanıyor. Yukarıda da domatesler var, toplanıyor. Ee, şurada ablalar onları işliyor. Ee, sizlere artık dediğimiz gibi tarladan böyle ulaştırıyoruz ürünlerimizi. Aldığımız biberler de burada. Domatesler orada. Ha, geliyor domateslerimiz.
Evet, domatesler geliyor.
O kadar.
Taze taze. Daha dalından yeni kopmuş ya.
Aynen dalından.
Aynen.
Dalından hepsi. Evet, şimdi bizim e, kendi bahçemizdeki e, domates ve biberimiz. Onları topladık. Hepsini sos yaptık.
Bitti.
Menemen yaptık. Bitti. Şimdi e, yine kendisini yakından tanıdığımız e, bir tanıdığımızın bahçesindeyiz.
Aynen.
Burası çok büyük bir kırmızı biber, kapya biber ve domates bahçesi.
Olur olur, hiç sıkıntı yok, olur.
O yüzden biberleri buradan alacağız.
Bir yandan da oraya cevap veriyorum da. Biberlere baksana. Maşallah.
Evet evet, çok güzel maşallah. Üstünde kırmızı biberler var.
Kasım'a kadar devam.
Topluyorlar zaten orada.
Kasım'a kadar devam burası.
Baksana şurada yerlere kadar biberler. Evet, Kasım'a kadar devammış değil mi?
Evet. Şimdi domateslerimizi alıp gidelim.
Hadi bakalım.
Geldim geldim. Oğlum, oğlum.
Evet, tarladan domatesleri, biberleri aldık geldik. Böyle kısım kısım alıyoruz, geliyoruz. E, gerçekten düştü bir tanesi. Gerçekten domatesler, biberler harika. Tuzu üstünde. Daha yeni şimdi geldik. Ee, şeyden, tarladan. Baksana şu biberlerin güzelliğine. Harika biberler. Ee, tarla sahibiyle de anlaşma yaptık. Ee, Kasım'ın sonuna kadar mıydı?
Ortalarına kadar.
Evet, Kasım'ın ortalarına kadar falan devam edermiş bu. Biz de e, o zamana kadar devam ediyoruz. Ama herhalde bu ay boyunca da devam ederiz. Ay, çok güzel domates. Vallahi dayanamayacağım. Yiyeceğim yani. İster misin yemek?
Yemek oldum bana sorma canım.
<laughs> Gerçekten böyle dayanamıyorum ben böyle domates olunca. Sizin için test ediyorum domatesi.
Mis gibi tarla.
Bakıyorum. Eğer hafif böyle tatlı bir tadı varsa benim için okeydir. Şu ne bu? Armut domateslerde. Gerçekten harika. Şimdi kahvaltılık soslarımız ve e, domates soslarımızı yapmaya başlıyoruz. Yarın sabahtan itibaren onları yapacağız. Siparişlere yetişemiyoruz. Gerçekten e, tam tamına e, bir haftadır erişte kesiyoruz. Kahvaltılık sos yapıyoruz. Reçel yapıyoruz. İşte menemenlik yapıyoruz. Ee, çok teşekkür ederiz ilginizden, alakanızdan dolayı, yanımızda olduğunuz için, desteklerinizden dolayı ayrı ayrı hepinize teker teker teşekkürlerimizi iletiyoruz. Birçok kişinin evinde domates sosu, işte kahvaltılık sos, reçel vesaire olduğunu ve bize destek amaçlı aldığınızı biliyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Herkese çok teşekkür ederim. Ee, gerçekten biz böyle çok duygulandık yani siparişler geldiği zaman onları not alırken, e, kargo paketlerini hazırlarken e, böyle şey tuhaf hissettik kendimizi. E, çok fazla ilgi oldu. Erişteye de öyle, domatese de öyle, menemene de öyle. Şu an stokların hepsi bitti. Erişte haricinde stoğumuz yok. Ee, şimdi tarhana içeride kuruyor. Tarhanamız var. İki oda kapattık. Ee, erişte ve tarhanaya iki odamız şu an rezerve. Bir odada tarhana var, bir odada erişte var. İkisi de kuruyor. Ee, yakında tarhanamız da satışa çıkacak. Ev yapımı gördüğünüz bu domatesler ve bu, bu biberlerle ve bahçede bizim kendi ektiğimiz soğanlarımız vardı biliyorsunuz. Tarhana yapımında o soğanları kullanıyoruz. Kendi yetiştirdiğimiz soğanları. Gerçekten hepsi birbirinden lezzetli ürünlerimizin. E, tadına bakanlar da zaten e, ulaşanlar, tadına bakanlar, keşke iki e, paket alsaydım, keşke biraz daha çok alsaydım diyenler var. Şu an stoklarımız bitti. E, iki gün içerisinde, yani bu video yayınlandığında muhtemelen stoklar güncellenmiş olur. Ben Instagram'dan paylaşıyorum. Oradaki ismimiz de köye göçtük gayri. Oradan da takibe alıp haberdar olabilirsiniz. Geri dönüşler çok güzeldi. Çok memnunuz, çok mutlu olduk. Hepinize çok teşekkürlerimizi gönderiyoruz.
Teşekkürler arkadaşlar, sağ olun.
Evet, ocağımız bitti. Şöyle yakından görelim mi bir ocağı? Şeyi.
Izgaramız.
Evet, ızgara telimiz bitti. Böyle yanlarına da iki tarafına tutmak için demir kaynatıldı. Tutma yerleri de var. Ay çok güzel oldu ya.
Tabii bunu daha sonra böyle e, havuz biçiminde ayaklı bir şey yapacağım. Direkt bunu onun içine oturtacağız. Şimdi bu aynen şimdilik bu böyle idareten yani.
Metal şey.
Bu ocak onun için yapılmadı yani zaten.
Evet evet.
Yani
Aynen. Şimdi bir yakalım dedik. Hem e, yıkadık, temizledik. E, hem de bir ateşle mikrobu kırılsın. Sonra yine yıkayacağım ben. Isıyla şöyle bütün şeylerini alalım üstünden.
bu yani yerde olsa da bile çok kullanışlı bir şey oldu bence. Yani biberler üzerine dizeriz en azından üç beş postada yani bitiririz. Yoksa şeyde çok üzdü bizi ya sobada.
Evet, sobada zor oldu. Mangal telinde de zor oldu. Mangal teli de küçüktü çünkü. Böyle ikiye açılan teller var ya, onlarda yaptık.
Aynen.
O da çok küçüktü.
Bunun, bununla şimdi pratikleşecek. Bir de bunun altına dediğim gibi havuzu yaptığımda o zaman var ya mükemmel olacak.
Tekne yani. Değil mi? Böyle teknesine.
Tabii tekne gibi yapacak. Ayakta da olacak. Yani yukarıda duracak. Bu komple içine girecek onun.
Anladım.
Hani her şeyini santimini kullanacağız yani. Öyle diyeyim.
Anladım. Yandı. Odunlar.
Tutuşsun da.
Bir deneme birkaç biber közleyelim bari üstünde.
Tabii canım.
Yeriz akşam.
<laughs> Ne için zaten yaptım.
<laughs> Ben dedim ama şey, biraz yakalım dedik. Mikrobu gitsin. Yıkadık. Isı verelim biraz da. Evet, menemenlerimiz için biberlerimizi toplamaya başladık. Olmuşlarından, irilerinden topluyoruz. Tatlı biberleri topluyoruz. Bunlardan menemenlik yapacağız.
Bölüce yok mu? Bölüce kalmadı mı?
Börülce de toplayacağım. Börülce de var. Olmaz mı? Bakayım börülceye. Annem sabah biraz topladı börülce de. Ay neyse anne, sen biber topla, ben börülce toplayayım. Var var bak. Çok güzel. Gel bak.
Var. Olmaz mı?
Geçen gün bamya topladım. Ya beş on dakika sonra İlkay çıktı. Bir avuç bamyalar geldi. Bu nasıl iş dedim anlamadım yani. Yanında götürmedin değil mi sen o gün bamyaları?
Hayır, öyle oluyor bamyada işte. Hiç anlamıyorsun. Hiç anlaşılmıyor.
Sabah ben de topladım ince bak.
Şey, börülce topladın değil mi?
Ha, aha bak. Bak.
Annem bir posta topladı sabah.
Bereketli bereketli.
Ama börülce gerçekten bereketliymiş.
Şu börülce değil mi aşkım? Bak.
Bunu bı- bıraktım biraz daha. İnce de. Ama bırak. Bak burada var iki tane. Bıraktım.
Sincap'la ilgili durumu da merak ediyorsunuz biliyorum arkadaşlar. Sincap maalesef yaşatamadık. Kaybettik. Ya burada bir şey yokmuş gibi yani biz öyle gördük de e, arka taraf yani bel tarafından e, aynen ya bir yere atlarken düşerken ya da başka bir şeye baskı yaptı dediler.
Omurga omurilikten gitmiş. Kırılmış. Evet.
Veterinerin açıklaması oydu ama veteriner şey e, sincap yaşayamadı maalesef.
Evet, çok üzüldük ya.
Ömrü o kadarmış.
Gerçek. Allah rahmet eylesin.
Yapacak da bir şey yok. <laughs> Aynen öyle. Hayat devam ediyor.
Kurtaramadık sincapı.
Aynen kurtaramadık.
Yetiştirdik ama olmadı.
Biz yine videomuzu kapatıyoruz. Sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.